Yalnız seni sevdim. Yalnız seni bildim. Nasıl da sana inandım. Aynen, nereden biliyorsun diye düşünüyorum. Çektiğim e, YouTube videolarından mı biliyorsun? Bir sana yandım, bir sana kandım. Nasıl da sana inandım. Yalnız seni ray ray. Hmm, bayağı dikkat ettin o zaman değil mi? YouTube videolarında. Aynen. Küpüm içine kaçtı. Aynen. Hünasi Abdülhey. <laughs> Abdülhey hoş geldin. Aleykümselam Abdülhey. Aynen aynen. Nehir. Yağmur hoş geldin. İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun? İyi iyi Abdülhey. Şu an bir sıkıntımız yok ya çok şükür. Bu akşam yağmurlar geldi ha valla. Kalabalığız. Yağmurlarla dolduk taştık. Allah Allah. Aynen. Kalp yaptık. Yağmur kızım uyumuyor. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Evet, yeni gelen arkadaşlar.
İki olsun.
He?
Ee, üç sigara ne yapıyor?
üç sigara yedi on dört yirmi bir yapıyor.
Yani iki yüz on.
Aha, ama yetmiş lira değil ki sigara.
Kaç lira?
seksen lira. O zaman hesap edersen sekiz on altı yirmi dört.
Miyav benim bebeğim ay.
Masal dur.
Miyav.
Yani
Masal dur.
Miyav.
Yav masalım.
Miyav.
sekiz on altı yirmi dört iki yüz kırk yapıyor.
Miyav miyav miyav.
tamam. Bir de kola üç yüz lira.
Aynen.
Miyav.
Tamam.
Bak.
Sana atayım onu.
Yüz de bana at, dört yüz olsun.
Yok o kadar param vallahi yok. Umut'tan aldım, babamdan aldım size.
Masal dur.
Umut'un da sigarası yokmuş, Eda'nın da.
Oyna. Allah belanı
Kız telefonu kırdın ya. Yapma çocuğum yapma.
vermeye çocuk. Vermesin zaten de. Masal.
Senin kartını atayım.
Tamam at.
Üstüden al da gel daha. Sonra koşarız.
Masal dur.
Anneciğim yapma, yapma, yapma. Köpeğin adı.
Aha bak. Kalp attılar bak sana.
Garantine mi atayım?
Kartı hatta.
Garantiye mi atayım?
Aha, tamam tamam aha. Bak.
Al da gel iki dakika. Bana da çeksin.
Tamam ağlama. Aha sana kalp attılar bak.
Masal ikra anneciğim yapma bebeğim.
<laughs> Aha sana kalp attılar bak.
Hadi gel oyun oynayalım biz beraber gel.
Aha. Oo bak kalp attılar sana.
Senin çorabın yok mu Mesut?
Yok versene. Masal dur.
Masala dur demeyeceğim, masala dur demeyeceğim.
Masal vur.
Babası kılıklı.
Vur masal. Abi pufuduğunu göster ama pufuduğunu göster. Bak düşürüyorsun ama telefonu kızım. Tamam da pufuduğunu göster dedim. Pufuduğunu. Dur. Hayır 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 elleme. Hayır. Masal dur. Allah'ım. Aha bak masal diyor bak sana.
Ah.